Merhaba gençler. Biyoloji bilimi insanın kendisini ve çevresindeki canlıları tanıma merakından doğmuş, özellikle son yıllarda çok hızlı gelişim gösteren doğa bilimleri alanının en ilgi çekici dalıdır.
Hücrenin keşfiyle başlayan bu serüven, mikroorganizmaların canlılığın üzerindeki etkisini anlamayı sağlamış, yönetici molekül DNA'nın keşfiyle insanın bilinmeyeni bilme ihtiyacındaki hız artmıştır.
Bu bağlamda bizler de biyoloji zümresi olarak bilimsel bilgiyi diğer bilgilerden ayırt eden, biyolojik olaylar arasında neden-sonuç ilişkisi kurarak analitik düşünebilen, bu alandaki yenilikleri takip ederek yorumlayabilen, kendisine, çevresine ve doğaya saygı duyan, aynı zamanda sağlığın öneminin farkında olan bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Ve hedeflerimizi gerçekleştirmek için derslerimizi deney ve gözlemlere dayalı, bilişim destekli, bireysel farklılıkları dikkate alarak ve çeşitli doğa, akvaryum, arboretum ve doğa bilimleri gezileri düzenlemekte. Yine öğrencilerimizin ilgileri doğrultusunda TÜBİTAK bilim fuarları, bilim olimpiyatları ve farklı kurumların etkinliklerinin, projelerinin yarışmalarına katılıyoruz.
Aynı zamanda okul sağlığı kapsamında okul idaremizle işbirliği içerisinde Beslenme Dostu Okul, Beyaz Bayrak ve okulun temiz projelerini yürütmekteyiz.
Sizler de bu yarışmalarda yer almak ve bizimle biyolojiyi keşfetmek istiyorsanız aramıza bekliyoruz.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.